Merhaba sevgili terazi burçları. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, açılıma başlamadan önce yarın 14 Mayıs Pazar günü, Anneler Günü. Buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum ve o güzel kalbinizden öpüyorum sevgili izleyicilerim. Ve annelik yapan babaların da ve tüm annelik yapan merhametli, şefkatli, güzel kalpli insanların da Anneler Günü kutluyorum. Buradan sizlerin de kalbini öpüyorum sevgili izleyicilerim. Evet, yükseleni güneşi ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları, enerjilerinizi gönderin bakalım 22 Mayıs haftanız nasıl geçecek? Evet sevgili izleyicilerim, 14 Mayıs bir de seçim günü var. Önceki videolarımdan bahsettim ama bu sefer bahsetmeyeceğim çünkü biraz eleştiri aldım. Yani ben burada siyaset konuşmuyorum sevgili izleyicilerim. Sadece enerjilerden bahsediyorum. Bu benim işim, enerji okumak. O yüzden enerjilerden bahsetmek istedim. Neden zoruna gitti bazı kişilerin bilemiyorum. O yüzden kimsenin de rahatsız olmasını istemediğim için sadece iki tane söz söylemek istiyorum. Çok fazla öfke enerjileri var. Öfkenize hakim olun sevgili izleyicilerim. Zaten haberlerde de göreceksiniz o günleri siz. Kalabalıklardan uzak durun, münakaşalardan uzak durun. Çünkü çok fazla öfke var. Sadece bunu söylemek istiyorum. Kendinize dikkat edin sevgili izleyicilerim. Evet, bakalım 22 Mayıs haftası neler yaşayacaksınız? Evet sevgili izleyicilerim, bu 22 Mayıs haftasında artık bir şeyleri bitirmiş olmalısınız, bir şeyleri başlatacak olmalısınız. Çünkü artık bir döngü bitti, bir devir bitti. Artık yeni devirde bakalım ne yaşayacaksınız sevgili teraziler.
Evet, 22 Mayıs haftasına başlarken bir şeyleri kaybetmek istemiyorsunuz. Kaybetmekten korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz. Başlamak istiyorsunuz ama kaybetmek istemediğiniz bir şeyler var başlarken. Ya bir mahkemeniz var, evlilikten belki bir evliliğiniz, belki bir iş mahkemesi, artık bazı konularınızda mahkemelik bir konunuz varsa kaybetmek istemiyorsunuz, bitirmek istemiyorsunuz veya da yapmak istemiyorsunuz. Yani bir şeyleri kaybetmek istemiyorsunuz. Ya evliliğinizi, ya işinizi, ya eşinizi, ya çocuklarınızı. Yani kaybetmek istemediğiniz bir durum var gündeminizde. Ama bir adalet, bu adaletten, mahkemeden, aziz ise ilahi adaletten de bahseder. Yani bir ilahi adalet el değecek sevgili izleyicilerim. Aslında her şeyi yoluna koyacak. Kaybetmek istemediğiniz her ne varsa bir eyleme geçecek gözüküyorsunuz. Eyleme geçtiğiniz, başladığınız her ne konu varsa bir artık zaten sezgileriniz çok açık, siz biliyorsunuz bir şeyleri. Belki bir danışmanlık alabilirsiniz bu konuda. Belki de sizden yaşça büyük birinden tavsiye alabilirsiniz. O kişiyle iç muhakemesi yapacaksınız da konuşacaksınız da sanki işleri yoluna koyacak gibisiniz. Sonunda tatlıya bağlıyorsunuz ve şu rahatlığı, şu keyfi yaşıyorsunuz. Ve bundan sonra da bakın, başlangıç aslında size bir fırsatmış. Başlayacağınız her ne konusuysa bir an önce başlayacaksınız. Artık hani zaten demiştim, bir devir bitti, 20'sine kadar bitirmiş olmalısınız en geç. 22 Mayıs haftasında da yeni başlangıçlara fırsatlarla başlıyorsunuz. Başlangıçta güzel fırsatlar var sevgili izleyicilerim ve çok güzel başlıyorsunuz. Çok güzel. Bakın keyfiniz yerinde, mutluluğunuz yerinde çünkü kaybetmiyorsunuz. Şu kaybetme korkusu her ne konusuysa aşk, ilişki, para, sağlık veya eğitim, ne istiyorsanız hani kaybetmek istemediğiniz düşünceleriniz varsa kaybetmiyorsunuz. Gayet de keyfiniz yerinde, huzurunuz yerinde. Ve bu başlangıcın altında da güzel bir fırsat var size sevgili izleyicilerim. Ve artık kendinizden emin bir şekilde başlangıç yapıyorsunuz ama bu hafta başlıyorsunuz. Yani 22 Mayıs haftası başlatıyorsunuz artık sonlarına doğru. Bu mahkemeniz varsa mahkemeliği bitiriyorsunuz, mahkemelik konularınızı. Yoksa eğer bir mahkemelik durumunuz, muhakemenizi bitiriyorsunuz. Kendinizden büyük insanlarla konuşup hallediyorsunuz o işi. Ve görüyor musunuz? Şu konuştuğunuz, danıştığınız kişi her ne konusuyla konuştuysanız artık size öyle güzel bir fırsatlar veriyor ki yeniden başlıyorsunuz bir şeye. Yeniden hep başlangıç, hep başlangıç. Görüyor musunuz sevgili teraziler? O kadar şanslısınız ki. Belki de sizden yaşça büyük biriyle uğraşacak olabilirsiniz. Belki o kişiyle mahkemelik durumunuz da olabilir veya da o kişiyle çok konuşacağınız bir durum olabilir de çünkü bu sizden yaşça büyük biriyle bir şeylere başlıyorsunuz gibi gözüküyor. Ve başladığınız her neyse zaten Sihirli bir el değiyor sevgili izleyicilerim. Sizin bu başladığınız bu döngü, yeni 20 yıllık kova çağına girdiğiniz zaman, bu yeni bir devre başladığınız zaman sihir gibi başlayacaksınız. Ve eliniz kolunuz arkaya bağlanmış, artık keyfim yerinde diyorsunuz. Şu başlangıç, şu eyleminiz her neyse onu başarıyorsunuz ve arkaya yaslanmışsınız, keyfini çıkaracaksınız sevgili izleyicilerim. Ve dört dörtlük bir hayat görüyor musunuz? Dört elementi de taşır büyücü. Dört dörtlük bir hayata başlamanın keyfini yaşayacaksınız. Fırsat dolu, şans dolu zamanlarınız var. Ve şu kaybetmek istemediğiniz her ne konusuysa kaybetmiyorsunuz. Çok şükür sevgili izleyicilerim. Ve bir de bakalım. Ben sadece enerjilerden bahsettim ama hani iş ortaklığıysa da ortaklığınızı kaybetmeyip yeni bir ortaklığa başlayacaksınız. Eğer aşk konusuysa da yeni bir aşka başlayacaksınız. Keyfiniz yerinde olacak. İş konusunda da keyfiniz yerinde olacak. Eğer bir eğitime başlayacaksanız da eğitim güzel bir fırsat, eğitim fırsatı tanınıp güzel bir şans elde edip güzel bir eğitime başlayacaksınız ve o aldığınız eğitim de gayet sizi rahatlatacak sevgili izleyicilerim. Belki unutmuş olabilirim diye tekrarladım. Evet, güven. Kendinize güvenin, kaybetmeyeceksiniz. Şu başlangıcı yapın sevgili izleyicilerim. Ve özgürlük. Görüyor musunuz? Mahkemede ya iç muhakemesinde ya mahkemenizde özgürlük çıkmış sevgili izleyicilerim. Sanırım artık bir özgürlüğe kavuşacaksınız ve iyileşme. Artık iyileşiyorsunuz sevgili teraziler. İyileşiyorsunuz. Kendinize güvenin. Bakın. Karşınızdakine korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma, sadakat duygusu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güven sarsılması. Eğer bir şeylere güvenmediyseniz, güveninizde bir sarsılma oluştuysa artık güvenin kaybetme korkusu, yani sizi belki terk edildiniz, belki artık hiçbir şeye inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz, karşınızdaki bir teklifle geliyor belki bu teklifi. Ya iş konusunda ya aşk konusunda bu kalbinize bakmak istedim. Kalben ne hissediyorsunuz, ne hissedeceksiniz kalben diye sorarken derken güzel fırsatlar gelecek. Bu sefer güvenin diyor. Şu rahatlığı kavuşacaksınız ve hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz demiş. Ve özgürlük, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve ergin irade. Aslında artık şu mahkemeden sonra ya özgür olacaksınız, bir şeye başlayacaksınız, kendi özgürlüğünüz peşinde koşacaksınız veya da İç muhakemesi yaptığınız bir durumdan, bir sorundan kurtuluyorsunuz. Artık hani kafanızın içinde bir problemler varsa, bir sorunlar varsa onu bitiriyorsunuz. O sorunları şu konuşmayı yaptıktan sonra o sorunları halledip artık düşünceleri özgür bırakıyorsunuz. Artık kendinizi rahatlıyorsunuz. Üzerinizdeki yük rahatlıyor ve şu başlangıcı rahatlıkla sakin, temiz bir kafayla başlıyorsunuz. Belki de bu devrin bitmesi, 20 yıllık bir devrin bitmesi, 20 yıllık bir yeni bir devrin başlamasında özgür bir ruhla başlayacaksınız sevgili teraziler ve iyileşmeye gidiyorsunuz. Görüyorsunuz derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerjinin denge yakalaması, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri demiş. Evet, iyileşiyorsunuz sevgili izleyicilerim ama şu sizden yaşça büyük veya olgun düşünceli, düşüncesine saygı duyduğunuz, düşüncelerine güvendiğiniz veya da danışmanlık da aldığınız biri olabilir. Danıştığınız, konuştuğunuz her kim varsa bu kişiyle konuşmak size iyi gelecek, iyileşeceksiniz. Sizin bilincinizi artıracak, sizin sezgilerinizi daha da kuvvetlendirecek. Zaten sezgileriniz kuvvetli olacak ama daha da çok bilinciniz, farkındalığınız artacak. O böyle değilmiş, böyle değilmiş gibisinden belki de o şeyleri düşüneceksiniz. Bir şeylere karar vereceksiniz. Yani o düşünceleri, kötü düşünceleri attıktan sonra zaten iyileşmeye gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. O başlangıcınızı artık kafanızda sağlıklı bir şekilde düşünerek ve de kendiniz de üzerinizdeki her yükü atarak şu rahatlığa, şu huzura kavuştuğunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Oo, kartlarımın hepsi düştü. Hepsi mi bir şey anlatmaya çalışıyor desem alamam hepsini. Çok fazla kartlarımız var. Sanırım bir şeyler anlatmak istiyor. İş konusunda güzel bir fırsat mı var size yoksa sevgili izleyicilerim? Su dörtlüsü, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç. Belki daha önce bir fırsatı kaçırdınız da o yüzden şimdi sıkı sıkı sarılmak istiyorsunuz. Belki başlayacağınız ya da yakalayacağınız o fırsat, o şanslara. O yüzden sıkı sıkı sarılıyor olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir fırsat, bir şans gelecek de sanki Yalnız da kaçırmamaya çalışın. İş konusunda gözlerinizi fırsatlara açın demiş sevgili izleyicilerim. Toprak ası güzel bir karttır. Bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Belki de şu mahkeme kartında bir imzanız gözükebilir. Belki de ortaklaşa yapacağınız bir iş var. Belki de ailecek yapacağınız bir iş olabilir. Yalnız neye başlayacaksanız iş konusunda yeni bir iş fırsatı var. Şu başlama enerjisidir ve şu mahkeme işidir. İmza işiniz varsa, eğer ki yeni başlayacağınız bir iş varsa çok fazla getirisi olacak. Bolluğun akışı diyor. Bolluk getirecek bir işe imza atıyorsunuz. Bu yüzden çok iyi düşünün sevgili izleyicilerim. Ve toprak ikilisi de ortaklıktan bahseder. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene demiş. Aynı anda çok fazla şey oluyor derken sanki birçok kişiyle ortaklaşa olacaksınız ya da çok fazla kişi var da ortak olmak istediğiniz, siz bir kişiyi tercih etmek istiyorsunuz. Belki onun iç muhakemesini yapacak olabilirsiniz. Acaba bu kişiyi mi tercih etmeliyim? Ortaklık iş yapacaksanız tabii ki bunu ortak iş yapmayı düşünen izleyicilerim için söylüyorum. Eğer ki bu kişiyi mi tercih etmeliyim, bu kişiyi mi tercih etmeliyim? Hani kişiler arasında karar verme olabilir veya birkaç kişiyle birden iş kurabilirsiniz. Aynı anda fazla bir kişiyle karar verebilirsiniz. Sanki daha eğlenceli olacağını söylüyor. Bu yapacağınız, ortaklaşa düşüneceğiniz her neyse çok eğlenceli olacağını, eğlence üzerine yapacağınız bir iş olabilir. Çok da mutlu olacağınızı söylüyor sevgili izleyicilerim. Para getirisinin de fazla olacağını, hem maddi hem manevi yönden mutlu olacağınız, rahat olacağınız bir iş olacağını söylemiş sevgili teraziler. Evet, bu yorumum da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak da izliyorsanız abone olursanız kanalımı büyütmem açısından bana büyük bir destek atmış olursunuz. Ben de şimdiden size çok çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen, yorum yaparak, beğenerek, abone olarak ve paylaşarak destek sağlayan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, sizleri çok seviyorum ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizin kalbinizden öpüyorum. Görüşmek üzere sevgili teraziler.